Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de bir çekiliş yapacağım. Ve arkadaşlar ee, P K X D'de bildiğiniz gibi buluşma yapacaktım. Ama maalesef ki bu buluşmam iptal oldu. Çünkü iki yüz aboneye çok yaklaştık. Ee, o yüzden sizlere bir çekiliş yapacağım. Ve bu çekiliş siyah tek boynuzlu at çekilişi olacak. Ama bir renkli siyah tek boynuzlu at çekilişi olacak arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel böyle bir petimiz. Hatta yürüdüğümüzde böyle papatyalar çıkartıyor. Yokkuşağı falan çıkarayım. Ama arkadaşlar e, YouTube yüz abone için, hatta iki yüz abone için buluşmam admin evinde olacak. Ve Yoni için, yani Yoni'de yüz takipçi olduğumuz için birazcık daha az şeyler yapacağım. Yani sizlerle birlikte Sadık Dost takas videosu yapacağım sadece. Ben takas yapacağım zaman sizlere haber veririm. Sizlere haber vereceğim arkadaşlar. Ve bu yüzden de e, sizlerle birlikte işte Sadık Dost takas yapacağız ve buluşma yapacağız. Beni takipte kalın. Çekilişe katılmak isteyenler abone olsun, beni Yoni'den takip etsin. Videoma like atsın ve yorumlara katılıyorum yazması benim için yeterlidir. Ve P K X'de adını ve numarasını da yazsın ki beni Yoni'den takip etmiş mi etmemiş mi ona bakabileyim. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Çekilişe katılanlar. Tekrardan söylüyorum. Lütfen yani kanala abone olsun. Abone olmayanları çekilişe katmıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve takipte kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.